Herkese merhabalar arkadaşlar. Rapid maçlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hep beraber 10 dakikalık yeni maça başlayalım ve videomuza, serimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, siyah olduk. E4. Geçen karakol oynamıştık. Şimdi Fransız oynayalım. Evet, D5. Merkezi verdik. Merkezi parçalamaya çalışıyoruz. At D2 oynadı. Şimdi at D2, at F6 veya C5 oynamamız gerekiyor. İki popüler hamle var. Ben at F6 oynayacağım. E5'e at D7. Fil D3, C5, C3. Evet, doğru oynuyor şu ana kadar. C3 oynayacak. At C6'ya at E2 oynaması gerekiyor. Evet, yanlış atı. Yok ya, fark etmiyor gerçi. Bu atı E2 gelince sorun kalmıyor. Vezir B6. Bu atı E2 gelince doğru varyanta girmiş olacak. Evet, at E2 bekliyorum rakipten. Oynadı. Tamam, şu ana kadar doğru. Şimdi burada birkaç fikir var. Ya alıp alıp fil B4 şah çekeceğiz. Ya da F6'da oynayacağız. Şimdi aldığımız pozisyonlarda, fil B4 şah çektiğimiz pozisyonlarda beyaz üstün kalıyor. Çünkü şah kanadımız eğer rok atarsak çok zayıf. Rakip fil bakıyor, at bakıyor, bu at gelecek, fil bakıyor, vezir gelecek. Yani çok ciddi bir şah kanadı hata var. O varyantı sevmiyorum. O yüzden F6 oynamak gerekiyor burada. F6 oynayıp rakibin merkezdeki baskısını kırmak gerekiyor. Yoksa çok zor bir oyuna dönüyor. Peki. Bir tane alacağım. Ondan sonra F6 oynayacağım. Bu anlattığım nedenlerden dolayı. F6, at F6 alacağız. Fil D6 gidelim. Evet. Rokumuzu atalım. Şimdi biz rakibin şah kanadına yönelmeye başlamamız gerekiyor. Yani vezirimiz burada şu an anlamsız kaldı. Tabii ki D4'e ve B2'ye baskı yapıyor. Ama artık bir yerde bu tarz vezirimizi aktarmamız lazım. Belki filimizle bu şekilde manevra yapmak lazım. Filimiz şu anda kötü. Zaten Fransız açılışındaki doğal bir fil bu. Neden? Çünkü E6 oynadığımız için açılışta arkadaşlar filimiz zaten duvara bakarak başladı. O yüzden filimiz de şu şekilde manevra yaparak filimizi oyuna katmamız çok önemli. Normalde kaleye buraya oynayacaktım ama ilk başta şu fili iyileştireyim. Ondan sonra kaleye 8'lere bakacağım arkadaşlar. Ama kalenin yerini şu an filin alması gerekiyor. Çünkü kaleye oynarsam fili bir daha oyuna çıkanma ihtimalim var. O yüzden filimi H5 karesine gitmek istiyorum. Tabii ki bunu engellemek adına at G3 gibi hamleler yapabilir ama yapmadı. Tamam. Fil E5 oynayalım. Amacımız kale E8 oynamak.
Olsun. Ve devamında yavaş yavaş E5 fikrini hayata geçirmeye çalışacağız derken fil B4'e araya atı veya fili mi kapatıyor? Bir de fil F3 diye bir varyant var. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım şu an rakip. Fil F3 herhalde şunu düşünüyor. Hani şahı açarım diyor E1'den. Kale G1 oynayıp buradan ben seni mat ederim diyor. Böyle bir fikri var herhalde. Bizi şu anda o suya çekmeye çalışıyor. Ama doğru plan mı yanlış plan mı emin olamadım şu anda arkadaşlar. Rakip adına söylüyorum. Bence yiyebiliyoruz ama şu an dediğim gibi şah'a bir kale G1'den biraz çekiniyorum. Çünkü veziri bakıyor. Fili gelecek şimdi. Biraz zorlayıcı hamleler bırakabilir bize. O yüzden fille atı yesim gelmiyor açıkçası. Ben kale E8 oynayacağım. Sağlam oynamaya devam edeceğim. Çünkü fille atı yersem birazcık zorlanabilirim gibime geldi. O yüzden kale E8 oynayacağım. Rakip at E5 oynadı. Bu güzel bir hamle olması lazım ama şimdi fil B4 gitsek at C3 oynayacak. Orada at D4 alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Gerçi fil B4'e fil C3 de oynayabilir. Şimdi şu anda bunu yiyemiyoruz zaten. Ya şöyle yiyebiliriz belki. Fille yeriz. Piyonlayınca at E4 gibi bir hamle var. Vezir F2, kale F2 ve at buraya bakıyor olur. O güzel variant olabilir. Fille bu atı yesek arkadaşlar. Biz yiyince evet orada var bir şeyler. Hatta burada vezir F2 de olabilir belki. Vezir F2, şah F2, at E4 gitsek. Şah çekiyoruz çifte şah. Şah E3 oynuyor ama orada. Vezir alınca şahla yiyor. Vezir F2 ile başlamak o yüzden olmuyor. Evet olmuyor. O zaman ilk atı 4 gidelim. F2'ye baskımızı arttıralım. Şimdi burada ne yapabilir acaba? Yerse ara hamle biz de F2 yiyeceğiz zaten. Veziri istiyoruz bir yandan. Vezir E3 gibi hamleler bakıyor olabilir kendine ama Vezir E3. Vezir E3 galiba tek hamle zaten. Başka bir hamlesi de yok sanırım. Yapması gerekiyor yani. Vezir E3'e peki biz ne yapabiliriz? Mesela at F2 alsak veya kale F2 oluyor mu?
Şimdi mesela kale F2 alsak vezir B6 alacak. A B6. Fille atı yese kale E2 var. Sorun yok. Atla yemeye başlasak, alsa yine alsak o da sağlam aslında. Atla da yiyebiliriz. Fili istiyoruz zaten. Sonra atı geri de kaçabiliyoruz. Çok bir sorun olmuyor galiba. Kale almanın riski var gibi ama yok. Yani kale F2 alıp şu varyantta file 4'e kale E2 var çünkü riski yok aslında kale almanın ama yine de bir insan tedirgin oluyor onu yaparken. Bir de double piyon kaldığı için bir piyon üstünüz ama oyun sonunda kazanabilecek miyiz emin değilim. Biraz daha hesaplayalım ama orayı. Düşünelim biraz daha. Mesela tekrar bakalım. Kale F2 aldık. Vezir B6 alacak. A B6 alacağız. O pozisyonu ne yapabiliyor? Fille atı yese kale E2, kale E2, file 2. Fili boşta. Fili C2'ye kaçacak mesela. Biz de fili bu tarafa doğru kaçsak. Yani bir piyon üstünüz ama double'ımız var. Değer ama ya. Tam o varyanta gireceğim ben. Kale F2 ile başlıyorum. Vezir B6'ya A B6 alacağım. Eğer tepki vermezse zaten veziri boşta. Tepki vermesi şart. Atla mesela buralara gidemiyor. Kale B2 boşta. Evet, bunu alması gerekiyordu. Aldı. Varyant başladı baktığımız zaman. Burada file 4'ü daha fazla hesapladık. Çünkü hani atı alıp kaleyi almak istediği için. Ama alınca biz de bunu ara hamle alabiliyoruz gibi düşünmüştük. Şu an bir piyon kazandık gibi. Şunu düşünün bir de, atışını açtığı anda kale B2'ler olduğu için atı açtığı pozisyonlarda da rakip zorlanabilir. Tamam. Bakalım ne olacak ya. Kolay değil maç. Rakiple aslında güzel bir açış tercihi oldu. Fransız'da at D2'li devam yolu. Benim de beyazlarla çok sevdiğim, çok oynadığım bir yapı açıkçası. Siyah oynaması da epey zor. Genelde beyazın iyi kaldığı varyantların sayısı çok daha fazla. Siyahla maçı eşitlemeye çalışıyor. Biz eşitledik aslında maçı. Yani ilk 20 hamleye göre fena değil bence şu anki maçın pozisyonu. Çünkü siyahlar açıdan hafif de olsa geri çıkıyor. Eşitlemeye çalışıyoruz. Ama eşitledik gibi.
Evet, bu hamleyi çok düşünmemiştik açıkçası ya. Böyle bir ara hamle varmış. Çok güzel. Keşke atla yeseydik. Keşke atla yeseydik. Peki burada ne yapabiliriz? Düşünelim birazcık. Yani kale atı yesek, sonra fil G6 çeksek oluyor mu acaba? Bilmiyorum ama. Veya kale F3 ile başlasak. Ama yok, file 4 ara hamle. Sonra bunu alıyor. Biz bunu alıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz aslında ama ilginç bir oyun oluyor ondan sonra. 3 piyon alıyoruz sanki ama file karşı. Yani buraya gelsek alacak, alacağız, alacak, alacağız. Sonra bunu da alacağız. 3 piyona karşı fil oluyor. Tabii yine kolay maç olmuyor. Başka fikir ne olabilir? Ha, şu da enteresan ama olmuyor. Şu fil G6 diyecektim ama fil G6'ya fil E4, kale E2 alınca şimdi fili gelsek o fili oradan kaldıramıyor. Ama bu çok mantıklı, tamam. Ben o fili oynarım. Evet, çok iyi. Tamam, şu an içime sindi. File 4 alsak kale 2 alacağım. Alınca tekrar alacağım. Orada filimiz burada inanılmaz kuvvetli kalacak. Rakip bizi kaldıramayacak bu file. Ara hamle bunu alamaz. Şah çekerim. Onu düşündüm. Sorunumuz yok. Eğer kale kale alırsa güzel. Bu fil buradan kalkmayacak arkadaşlar. Şu anda bu fil çok güçlü. Ve o yüzden dediğim gibi aslında şu anda at piyona karşı kale konum var. Birazcık geride gibiyiz ama bu fil çok güçlü kaldığı için bence değebilecek bir durum bu. B5 oynayayım. Siyahta kalmasın piyon. Bir de double piyondan kurtulmam da gerektiği için bir yerde oynayacaktım zaten. Belki kale F8 deneyebilirmişim ama kale F2 oynayacakmış zaten. Olmuyormuş. Kale F8 yani kale F1 oynar mı alıp alıp fil D3 diyecektim ama zaten kale F2 oynadı. Tamam. Kale çiftlemek istiyor olabilir. B4 oynasak acaba? B4 bence güzel bir hamle. B4 oynayacağım ben bir tane. Buraya oynarsa buradan ver piyon diyeceğim. Böyle tutamıyor. Böyle tutamıyor. Bu piyon düşüyor gibi.
Evet. Piyonu düşürdük. Şu an maçta bir gelişme oldu bizim adımıza. Olumlu gelişmeler de oluyor. Hem fili merkeze koymamız hem de bu piyonu kazanmamız aslında çok önemli. Alalım bence. Niye böyle bir hamle yaptı bilmiyorum. Çünkü iki taşı aynı anda istedik. Şimdi bunu da yiyebiliriz gibi gözüküyor. Ara hamle var mı acaba? Yesek kaleleyince bu piyona baskı yapacağım diyor. O zaman süreriz. Buraya gelir. İki piyon aynı anda ister o da. Evet, orada biraz zorlanabiliriz. Tamam, bir tane beklesek, bir ara hamle yapsak biz de mesela kale C8 gibi veya kale A8 bu piyonu almak için. Şimdi hemen alırsak çünkü hemen almayalım ya, bir tane kaleye gelelim. Zaten fili almaya şu an gerek yok. Bir sonraki hamlede alırız. Çünkü alınca hem bunu istiyor, bunu kurtardığımız versiyonda bile bunu alıyor, sonra bu piyon geçer oluyor. Bu piyonu vermek istemiyorum yani bu piyonu almadan, A piyonunu almadan arkadaşlar B piyonu şu an vermek istemiyorum açıkçası ama şu anda artık yemem gerekiyor. Tamam. Bir şart çekmek istiyorum aslında aşağıdan. Bunun sebebi de bir saniye gelsem alsa alsak kale B4 C3 yapsak alıp dönebiliyor savunmaya. Bir saniye gelsek gelsek aldık C3 geldik geldik, yok olmuyor yine. Ne hesaplasak olmuyor gibi ya. Çok ilginç. Peki. O piyonu verirsek bu piyonu da vereceğiz. Ona üzülüyorum. Yoksa önemli değil ama nasıl bir şey yapmak lazım acaba? Tamam, bir şart çekeceğim. Arkadan belki oyunlar deneyebilirim. Bir şeyler deneyeceğiz artık. Tamam. Gelsem kaleyi alsak alsak bunu alsa orası da kolay değil. Şah'la bence gelsem. Bence Şah'la artık gelmenin zamanı geldi gibi düşünüyorum. Şuradan aslında içeri girebilsem bu tarz planlar bile çıkabilir ama tabii dediğim gibi şu iki piyonu vermek bizi üzecek şu anda. Bu piyon yüzünden. Ama tabii ki de yani şahımızı buraya koyduğumuz pozisyonda sürekli rakibin şahı çok zayıf kalacak. Öyle bir ayrıntı da var. Bu arada süremiz de çok az. O yüzden biraz hızlı oynamak zorundayım. Mecburen biraz hızlı hamleler yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Burada amacım dediğim gibi buraya gelip sonra buradan mat planları çıkarmaya çalışmak. Rakibin şeyi oldukça zayıf çünkü şu an için. Biraz gerideyiz ama bence hala pozisyon fena değil. Yani ben pozisyona inanıyorum. Çünkü bu fil gerçekten çok kuvvetli. Hatta şey bile düşündüm yani bunu sürüp baktım ama şimdi şah G5 alsa şah H4 gitsek bu varyanta ben gireceğim. Bu piyonu bırakacağım. Buraya gitmeye çalışacağım. Ben rakibin yaptığı şu an çok tehlikeli yani. Şah E4'e oynarsam kaleye biri yani nasıl savunacak tam bilmiyorum. Şah G3 şu anda oynayabilir belki ama onu da şah çekip yine şahımı içeri girmeye çalışacağım. Bence karşı şansım çok yüksek oralarda. Tabi hala kolay değil. Yani kaleye karşı fil sonuçta hani zor pozisyon ama çevrilebilir gibi gözüküyor. İlginç. Şah E4'e izin verdi. Tamam, ben şah E4 oynayacağım. Bir mat isteyelim bakalım. Kale G2 mi oynayacak? Kale G2 oynayabilir, evet. Sonra bu piyon isteme amaçlı. Bayağı mantıklı bir hamle. Yani kale G2'den başka pek bir hamle evet yok zaten. Oynadı. Kaliteyi geri alacağız zaten. Ona yapacak bir şey yok. Bir de herhalde şah da çekeceğiz. Peki burayı istiyor şu an. Çok tehlikeli. Şu piyonu almak istiyorum ama aldığımda bir takım sıkıntılar çıkabilir. Bir şah daha çekeyim. Bu şah nereye gidiyor ona bakalım. Buraya giderse G5 mat var çünkü. Oraya gitmek zorunda. Evet. Güzel. Şöyle bir şah çeksek gelse alsak alsa bir tane daha gelsek ama şah çekemiyoruz orada bir daha. Bir şah daha çekiyorum. Beraber yapmayacağım ama. Beraberlik istiyor şu anda ama beraber yapmayacağım. Şöyle alacağım bir tane. Rakip de bunu alacak. Peki. Şimdi şahımı çekeceğim. Bunu alıp mat etmek istiyordu çünkü bize. Tamam, güzel. Burada bunu oynayacağım şimdi. İki piyona baskı. Hem de buradan belki baskı ama bunu yemek çok tehlikeli şu an. Bu piyon gidebilir çünkü. O yüzden amacım ilk bu piyonu yemeye çalışmak. Süremiz de 30 saniye kaldı. Oldukça güzel bir kale finali oynuyoruz. Video serisinde zorlandığımız bir maç oluyor şu anda. Güzel oldu bence. Aldık.
Şimdi bu piyonun çıkmasına izin vermememiz gerekiyor. O yüzden kalem burada kalacak tabii ki de. Ama şahım yakın olduğu için bu piyonu almak isteyeceğim. Rakip eğer bu tarz bir koruma yolu seçerse evet, hemen gelip bunu alacağım. Bu pozisyon artık kazanç arkadaşlar. Ama hala kazanmak o kadar kolay değil. O yüzden elimden geldiği kadar dikkatli oynamaya çalışacağım. Şimdi rakibin şahını son sıraya götürelim. Ondan sonra mat etmek isteyelim. Sürmeye devam edelim. Burada teorik beraberler çıkmasın ama öyle şeyler vardı sanki. D3. Şimdi burada sürsem olmuyor değil mi? Bir dakika alsam. Neyse süremiz yok. Düşünemiyorum şu an maalesef. Normalde şu an pozisyon %100 kazanç. Bunu oynamak isteyecek ama artık çok kötü bir hamle yaptık. Bir saniye. Bu da kazanç. Bu da kazanç normalde. Köprü yapmamız lazım ama açıkçası şu anda köprüyü o kadar düşünemiyorum ki arkadaşlar. Yani ne desem bilemedim bu konu hakkında. Şöyle gideceğiz. Bir şah çekeceğim. Şahımı bu tarafa doğru atacağım. Vezire dönüşeceğiz. Kalem atı yapmamız lazım ama bu sürede kalem atı nasıl yaparız bilmiyorum. 2 saniyemiz var. Açıkçası elimden geldiği kadar hızlı hızlı oynamaya çalışacağım ama tamam. Yok, kalem atı olmayacak gibi. Yoksa oldu mu? Evet oldu. İnanılmaz gerçekten. 2 saniyede <laughs> yaptık matı. Ben de beklemiyordum. Çok zor maçtı gerçekten ama video serisindeki zor maçlardan bir tanesi oldu. Tabii kazanmak kolay değil artık. Rakiplerimiz de çok kuvvetli oynuyor. Ben çok hata yaptım maçta. Gerçekten en kötü oynadığım maçtan bir tanesi olabilir ama maç çok zevkliydi. Sonu özellikle çok zevkliydi. Yani normalde çok fikir kaçırdım tabii ki de maçta. Oyun sonunda 2 saniye kala tabii kalem atını da çok yanlış girdik hızlı hamle yaparken ama sonuçta süremiz bitmeden mat etmeye başardık. Peki çok güzel bir maçtı. 97 hamle sürmüş. Rakibe tebrik edelim. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Lütfen siz de pratik yapmaya devam edin. Hep beraber rapid maçta oynuyoruz. Sorumuzu çözüyoruz ve satrancı geliştirmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.